Selam arkadaşlar, bugün çayı demliyoruz. Bugün çay nasıl yapılır? Evet. Şimdi suyumuzu çaydanlığın içine dolduruyoruz. Bir dakika, ben şunu açamadım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün çay demliyoruz. Çayımızın içine suyu koyduk. Şimdi bu su kaynayacak. Fok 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 diye. Sonra arkadaşlar bu bizim çaydanlığımız, tamam mı? Bunun içine ne koyuyoruz? Bunu kızlar bilmez. Bu kızlar beceriksiz arkadaşlar. Yeni yeni nesil. Bu içine ne koyuyoruz lan? Çay koyuyoruz arkadaşlar. Çay koyuyoruz. Ne koyuyoruz? Sponsorum olan Çaykur. Vay. İşte Çaykur. Bir çay olmuş bilmem ne kadar para. Çaykur bana sponsor oldun. Bana sponsor ne olur? Tamam kanka. Seni mi kıracağım? Seni kıracağım ha. Kafamı kırarım. Neyse. Şimdi çayımızı hazırlayalım. 2 kaşık koysanız yeter. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Şöyle. Şimdi ben bunu dökeceğim. Çünkü ya işte fakirlik böyle bir şey. Evet. Evet. Şöyle. Tabii çayı nereye koyacaksınız? Çaydanlığa. Tamam mı? Şunu açıyorsunuz. Suyun kaynamasını bekliyorsunuz. O ayrı bir dava. Şunu şöyle bakın. Aslında kaşıkla dökseniz daha iyi olur. Boyum kısa arkadaşlar. <laughs> 1.70 boyundayım. Evet. Ya boy önemli değil. Önemli olan akıl ya. Ya boy da önemli de basket falan oynarsınız. Lan fazla koydum. Lan babam görse beni öldürür lan. Bakayım hele. Evet. İdare eder arkadaşlar. Suyumuzu bıraktık. Kaynamasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, siz de bu arada ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Çoluk çocuk var mı? Sevgili yaptınız mı manita? Manita yaptınız mı? Ya oğlum bir manita yapamıyorsunuz lan. Ben çaydanlığı kısmışsın. Evet, şimdi sizin için çaydanlığı açıyorum. Tüp olmuş kaç para la? Yani. Evet. Şu anda açtım. Evet. Çayımızın kaynamasını beklerken ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Evli misiniz? Bekar mısınız? Herkes yoruma yazsın. Büyüyünce ne olmak istiyorsunuz? Çocuklar, yaşlı teyzeler, yani benden büyükler. Siz küçüklüğünüzde ne olmak istiyordunuz? Ve hangi partiye oy vereceğinizi yorumlar kısmına yazın. Bazıları diyecek ki gizli gizli oy kullanıyorum lan. Ya ben seni takip edemem. Yani mesela örnek veriyorum, ben kime vereceğim? Emin Partisi'ne vereceğim mesela. Emin Partisi her zaman haklı, doğru ve dürüst insanlar. Emin Parti ama sadece başa geçene kadar. Başa geçti mi yeriz. Şaka yapıyorum tabii. Bu bir şakaydı. Şakası bile kötü arkadaş. Dolar olmuş 18 TL be. 19 mu oldu?
Evet. Ben şaka yapıyorum da arkadaşlar, vakit geçsin diye arkadaşlar. Şimdi şu tüpü kısalım ya. Tüp nasıl kısılıyordu? Tüpümüzü kısalım arkadaşlar. Çünkü devir ekonomi devri. Lan bu mu? Lanet olsun. Lan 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 lan. Bu taraf mıydı lan? Ya havaya uçacağım. Ya şunu çalıştır ya. Yok, bu olmaz. Evet. Bunu yakabildim arkadaşlar. Ne yapak? Bir dakika arkadaşlar. Tüp. Bir dakika. Tüp yanıyor mu yanmıyor mu acaba? Bir dakika. Evet arkadaşlar, tüp yanıyor. Şu tüpü kapatıp yine şuna geçiyoruz arkadaşlar. Bu da bakın. Bu daha büyük. Daha büyük olduğu için daha hızlı ısıtır. Daha hızlı ısıttığı için kaynama daha hızlı olur. Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Kaynayınca görüşeceğiz. Yani su kaynayınca yani. Tamam. Evet, buharımız çıkıyor. Şu anda görebiliyor musunuz? Evet, su buharı. Evet. Bunu alalım. Buraya koyalım. Bunu açalım. Evet. Hop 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 bip bip ve sıcak suyumuzu monte ediyoruz. Bunun üzerine bir, evet. Allah Allah. Su yetmedi. Evet. Evet, suyumuz yetmedi ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bundan su koyacağız. Hazır sular da bitti ya. Abo. Bir dakika, açıp geliyorum. Evet. Arkadaşlar yine <coughs> birlikteyiz. Suyumuzu monta ediyoruz. Monta etmiyoruz, koyuyoruz. Şimdiki kızlar çok beceriksiz ya. Bir çay bile demleyemiyor. Tabii kızlar saygım sonsuz. O ayrı bir şey var da. Ya biraz hızlı dolu ya. Evet.
Evet. Sponsoruma buradan çok teşekkür ediyorum su katkılarından dolayı. Evet. Kapağı kapatmayı unuttuk. Ve artık çay demlenmeye hazır. Deprem mi oluyor lan? Evet. Şimdi mutfağa gidelim. Şimdi siz hangi bardaktan çay içiyorsunuz? Karakterinizi seçin. Bundan şöyle göstereyim. Ondan sonra ne var? Bir de şundan. Ben bunu seçiyorum. İki kaşık şeker atıyorum. <coughs> Ve bu da sponsorlu bakın. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Yapımda emeğe geçen herkese çok teşekkür ederim. Şimdi buna bir kaşık lazım. Sponsor yok mu? Sponsor. Alo, sponsor, kaşık kaşık. Evet. Çayımız kaynadığında çay bunun içine girecek ve mis gibi içeceğiz. Çayın yanında ne gider? Çekirdek gider. Başka ne gider ya? Cips, tatlı, çekirdek dedik mi? Ve en iyisi de maçla birlikte iyi izlenir. İyi içilir arkadaşlar. Dizi, film, hatta Netflix'ten, neyse ismini söylemeyeyim yani. Oradan bir tane üyelik alırsınız. YouTube'dan müzik dinlersiniz de çay keyfi çok iyi gider arkadaşlar. Yalnız bu çay değil ha. Bu başka bir şey. Bunu karıştırma ha. Tamam. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi kızlar çok beceriksiz ya. Bir çay bile demleyemiyor. Şekerimiz nerede? Şeker! Neredesin kanka? Evet, şekerimiz nerede? Aba o şeker yok mu? Bir bakalım etrafa. Evet, şekeri de buluruz. Çay nasıl demlenir öğrendiniz. Ama bunu her zaman anneler daha iyi yapar. Babalar zorda kalırsa çay demler. Bekarlar zaten sürekli çay demler. İşiniz gücünüz değil, kahveye gidip para vereceğinize çay demleyin. Bir de yanında kola yok. Yanında bir film, bir maç, bir tenis maçı, bir de güzel bir film de iyi gider arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalı takip falan etmek zorunda değilsiniz. İzleyin yeter. Sormak istediğiniz soruları, muhabbet etmek istiyorsanız aşağıya yazın. Her türlü muhabbet, sohbet ederim. Futbol, tenis, voleybol, handbol, tenis, evden uçarak gitme falan. <laughs> Neyse şaka. En sevdiğim karakter burada Iron Man. Çünkü bu da demir. Iron Man'den demir. <laughs> Neyse. Bunu buradan bitiriyorum arkadaşlar. Son yarım saniye. Başka ne diyeyim? Başka ne diyeyim? Diğer YouTube kanallarından da beni takip edin. Burada <clears throat> bu kadar. Arkadaşlar depremzedeleri unutmayın. Depremi de unutmayın. Çok çabuk unutan bir milletiz. Unutmayın. Balık yiyin arkadaşlar. Bol bol balık yiyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.